Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet değerli dostlarım, bu haftada bir pazar günü akşamı fıkıh sohbetimize kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Malumunuz üzere İslam hukukundaki aile hukukunu, aileye dair meseleleri konuşmaya devam ediyor idik. Şimdi nikah bahsinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zorla, tehdit altında, ikrah ve cebir ile yapılan nikah dinimizde geçerli olur mu? Bazı mezhepler buna cevaz vermişler ama cumhur ulemaya göre zorla, tehdit ile, ikrah ile, cebir ile nikah yaptırılamaz. Yapılan nikah bu şekilde yapılsa da geçerli olmaz. Eşlerden birisini ölüm ile tehdit etseler, şiddetli dayak atmakla tehdit etseler, uzun süreli seni ev hapsine veyahut da muhtelif yerlere hapsedeceğim, hapsederim diyerek böyle tehdit edilseler, bu nikah asla geçerli olmaz. Dediğim gibi mezheplerden bir tanesi geçerli olur görüşü olmakla beraber 1917 yılında yayınlanan Osmanlı Hukuku Aile Kararnamesi'nde der ki, zorla yapılan nikah ve zorla yapılan boşama asla geçerli olmaz, hiçbir hukuki yaptırımı olmaz denir. İşte özellikle bazı bölgelerde bu baskı bazen anne babadan gelir, bazen de başka taraflardan gelir. İsteyenlerden, istemeyenlerden gelir. Özellikle bazı bölgelerde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde işte ebeveynin isteği bile zorlaması da olsa, başkasının zorlaması da olsa neticeyi değiştirmez. Dolayısıyla asla zorla nikah nikah olmaz, zorla boşama da boşama olmaz değerli dinleyenlerimiz. Peki bir diğer soruya geçecek olursak, eşlerden birisi farklı mezhepten olsa, farz-ı muhal birisi Şafii mezhebinden, birisi Hanefi mezhebinden olsa, bu farklı mezheplerden olması evliliğe engel teşkil eder mi? Bunlar evlenebilirler mi?
Bir defa evliliği kuran, yuvayı kuran unsurlar vardır. Onlardan birisi evlilik ehliyeti olan, <laughs> yani buluğ çağına ermiş olan kız ve erkek. Bunlar kendi iradeleriyle, ki biz buna icap ve kabul diyoruz. Kendi iradeleriyle, kendi beyanlarıyla hiçbir zorlamaya, tehdide maruz kalmadan ve nikah akitleri yaparak şahitlerin huzurunda mehirlerin konuşulması kaydı şartıyla bunlar evlilikleri geçerli olmuş olur ve farklı mezhepten olmaları bunların evliliğine asla mani değildir. Ancak <clears throat> dini bir zorunluluk olmamak kaydı şartıyla eşlerin bir ömür boyu evlilik yuvasını, kurumunu yürütebilmeleri, burada daha uyumlu olabilmeleri, bir takım mezhep farklılığından doğan problemleri yaşamamaları için eşlerden birinin diğerinin mezhebine geçmesi daha uygundur. Şart değildir ama uygundur. Basit bir misal verecek olursak, Şafii bir hanımefendi abdest hususunda ona kocası hangi niyetle olursa olsun dokunmasıyla abdesti bozulur. Yine Hanefi bir erkeğin burnu kanaması veya bir yerinin kanamasıyla abdesti bozulur. Ama kan Şafii'de abdesti bozmaz. Kadına dokunmak Hanefi'de abdesti bozmak. İşte bu bozmaz. Bu müşkili yaşamamak için birinin yek diğeriyle beraber aynı mezhepte olmasında büyük fayda vardır. Peki günümüzün en popüler sorularından bir tanesi, akraba evliliği dinimizce caiz midir? Değerli dostlar, bir defa şunu bilelim. Cenab-ı Hak Nisa suresinde kendisiyle evlenilmesi yasak olan akrabaları saymıştı. Biz de geçen dersimizde bunu anlatmış idik. Bunun detayına girmeyeceğim ancak bu detayını öğrenmek isteyen, geçen haftaki videomuzu izleyemeyenler İslam'da Nikah 1 konulu isimli videomuzu YouTube kanalımızdan arayıp orayı izleyebilirler. Şimdi dolayısıyla akrabalardan evlenilmesi haram olanları Cenab-ı Hak beyan etti. Geriye kalanlar serbest olanlar. Mesela bunların içerisinde kuzenler yok. Amca kızı, dayı kızı, hala kızı, teyze kızı ya da amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu, halaoğlu. İşte kadına göre oğul, kıza göre kız.
Erkeğe göre kız. Bunlar yok. Peki bunlarla evlenmek caiz midir? Dinimiz yasaklamadığına göre caizdir. Şimdi Peygamber Efendimiz'den hadis diye nakledilen şu söz: yakın akrabalarla evlenmeyin çünkü çocuk zayıf doğar şeklindeki Peygamber Efendimiz'e isnat edilen hadis sahih hadis kaynakları içerisinde yok. Yine insanların ağzına dolaşan zayıf çocuklar dünyaya getiriyorsunuz. Bu yüzden yabancı kadınlarla evlenin sözü de Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e ait. Yani kısaca Peygamber Efendimiz'in ve Kur'an-ı Kerim'in kuzenlerle evliliğe dair bir yasağı yok. Zira Peygamber Efendimiz halasının kızı Zeynep binti Cahş ile evlenmişti. Yine Peygamber Efendimiz kızı Fatıma annemizi amcasının oğlu Hazreti Ali Efendimizle evlendirmişti. Dolayısıyla dinen bu saydığımız kuzenlerle, amca kızı, dayı kızı, hala kızı, teyze kızı gibi kuzenlerle evlenmek mübahtır. Dinen bir mahsuru yoktur. Ancak insanlar şuna dikkat etmesi lazım. Eş adaylarında ırsi bir takım hastalıklar var mı? Veya kan uyuşmazlığı gibi bir takım sıhhate dair sorunlar var mı? Bunlar araştırılmalı ve buna dair bir takım tedbirler alınmalıdır değerli dostlar. Şimdi belki sık duymadığınız ama bazılarının bildiği bir fıkhi soru aileye, nikaha dair. Mut'a nikahı caiz midir? Dinen caiz midir? Hükmü nedir? Mut'a sözlükte faydalanmak, menfaatlenmek anlamına geliyor mut'a. Dini terim olarak da mut'a erkek ve kadının üzerine anlaştıkları bir ücret karşılığında belli bir süreyle birbirlerinden cinsel anlamda faydalanmaya, yani geçici evliliğe deniyor. Atıyorum, bir erkek gurbete bir yere gidiyor ve orada bir yıl kalacak. Orada herhangi bir kadınla belli bir ücret karşılığında dinen nikahlanıyorlar. Dinen nikahlanıyorlar. Güya Müslüman ya, hassasiyeti var yani, haram işlemeyecek. Efendim dinen nikahlanıyorlar. Belli bir ücret. İşte biz bir yıllığına karı koca olacağız. İster aynı evde yaşarlar, isterse farklı evde yaşarlar. Amaç cinsel anlamda birbirinden faydalanmak.
Ve süre belli, belli bir süreliğine, belli bir fiyatlığına ve geçici süreli evlilikler. İşte biz buna mut'a nikahı diyoruz. Bu zina gibi değil. Yani bu da haram da, yani zina, ücret karşılığında yapılan zinadan bu farklı. Ortada bir nikah var, geçici bir süre var. Güya efendim belli bir evlilik var. İşte Efendimiz Peygamberimiz İslam'ın baş tarafında Arapların, cahiliye Araplarının yaptığı bir şey idi bu. Nasıl ki içki tedricen peyderpey kaldırıldı, bu muta nikahı da Efendimiz Medine'ye geçtikten sonra, yani hicretten sonra kaldırıldı. İslam'ın baş tarafında var idi. Ama birden kaldırmak kabil olmadığından dolayı tedricen peyderpey Efendimiz bu yasakla işte hicretin 7. yılında, yani 627 yılına tekabül eden miladi senede Hayber'in fethinden sonra Efendimiz kesin olarak bu bahsettiğimiz cinsteki mut'a nikahını yasaklamış, haram kılmıştır. Hatta Efendimiz buyurmuştu ki ey insanlar, ben size kadınlarla mut'a nikahı yapmanız hususunda izin vermiştim. Şüphesiz ki Allah bundan sonra bunu kıyamete kadar haram kılmıştır. Kimin yanında muta nikahıyla nikahlı hanımı varsa, kadın varsa derhal onu bıraksın diye Müslim'de geçen bu hadis-i şerifle bu artık kıyamete kadar kesin olarak haram kılınmıştır. Sadece Şii mezheplerinden Caferiler buna aykırı davranır, buna aksi görüş beyan ederler ama biz de zaten bu da zaten bizi ilgilendirmez değerli dostlarımız. Şimdi nikaha dair meseleleri konuştuktan sonra birazcık da nişanla alakalı insanların yaygın olarak hataya düştüğü bir meseleyi söyledikten sonra dersimizi inşallah bitirelim. Nişanlıların rahat görüşebilmek için nikah kıymaları uygun mudur? Böyle bir soru. Şimdi insanlar bazen dini hassasiyetlere riayet edelim derken çok büyükçe yanlışlara ve hatalara düşebiliyorlar. Şimdi evvela bu soruya şöyle başlayalım. Efendimiz Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sizden birisi bir hanımla, bir kadınla evlenmek isterse evlenmeden önce onu görsün, onunla konuşsun ve görüşsün buyuruyor. Zira bu evlilikte efendim kalbin ülfet etmesi için daha uygundur. Ancak nişanlıların bu dönemde mahremiyet ölçülerine riayet etmeleri lazım evvela. Mahremiyet ölçüleri neydi? 1. Mutlaka hanım tarafında ya da genç kızımızda mutlaka örtü yabancı bir erkeğe örtüneceği gibi olmalı. 2. Mutlaka baş başa yalnız ikisi birlikte görüşmemeli.
Nişanlı da olsa böyle. Yani bir kızla bir erkek biz nişanlıyız ya da evleneceğiz, sözlüyüz diye asla yalnız bir yerde baş başa görüşemezler. Bu görüşmeler dinen caiz olmaz. Bunun hakkında Peygamberimiz buyuruyor ki "Thalithuhume şeytan." Onların üçüncüsü şeytandır. Yani bu hadis genel manada yaban nikahsız bir erkekle nikahsız bir kadın baş başa yalnız bir yerde başkalarının kolaycık izin almadan giremeyeceği yerde kalmalarında üçüncüsü şeytandır buyuruyor. Bu bir. Sonra nişanlı genç kardeşlerimiz nikahsız olarak asla tokalaşamazlar, öpüşemezler ve sarılamazlar. Bu öpüşme tebrik öpüşmesi anlamında bile olsa. Diğerini anlıyorsunuz zaten. Her ne maksatla olursa olsun bunu yapamazlar. İnsanların dışarıdan dedikodularına mahal verecek dost hayatı yaşıyormuş bir davranış içerisine girmemeleri lazım. Sanki evliyle evlilermiş gibi böyle hareketlerini o kadar serbest etmemeleri lazım. İşte nişanlılar bütün bunları yaşamayalım diye nikah yapmak istiyorlar. Bazıları anne ve babalarından habersiz, bazıları anne ve babalarının izniyle bunu yapıyorlar. Şimdi meselenin tetkikine gelelim. Eğer birisi gizli bir şekilde nikah yapıyorsa bunun adı nikah olabilir ama bunun adı asla evlilik olamaz. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki evlilikte nikahı duyurun ve dribu aled dufuf, böyle teflere vurun ses çıksın, insanlar ne var burada, bir cemiyet mi var, evlilik mi var diye insanlar ne yapsınlar? Buraya kulak kabarsınlar. Yani gizli nikah evlilik olmaz. Peki anne babaların izniyle nikah yapılmışsa eğer, onlar işte dindar oldukları için nasıl çocuklarının hata işlemelerine göz yummuyorlar, ona razı olmuyorsalar önce resmi nikahlarını yaptırmalı, ondan sonra dini nikahlarını yaptırmalılar. Zira dini hassasiyetlerinden dolayı dini nikah yaptırıp da resmi nikah yaptırmayanlar gençlerin anlaşamamaları durumunda ya da ailelerin birbirleriyle husumete düşmeleri durumunda o zaman dini hassasiyetleri hiç görmezden geliyorlar. Zira nikahın bir takım sorumlulukları vardır değerli dostlar.
Nikahın sorumlulukları rahatça sarılsınlar, rahatça el ele tutuşsunlar diye değil. Nikah taraflara sorumluluk yükler. Dolayısıyla nikah kadına ayrı sorumluluk, erkeğe ayrı sorumluluk yükler. Mesela nikahlanan erkek hanımına mihir vermek zorundadır. Nikahlanan erkek o nikahtan sonra o kadının bütün yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini temin etmek zorundadır. Allah gecinden versin denir bir ölüm anında, o zaman mirastan o nişanlı kadın pay alabilir duruma göre. Ama insanlar nişanlanıp da ayrıldıkları vakitte verdikleri takıları bile geri istiyorlar. Neden? İşte düğün olmadı. Düğün olsaydı olacaktı. O zaman dini nikahı yaptırmayacaktın azizim. Peki o zaman ne yapacak? Şimdi bir defa dini nikah yapılıp resmi nikah yapılmazsa yarın bunlar ayrıldığı vakitte erkek hanımını boşamazsa o kadın başka birisiyle nikahlanamaz, dinen evlenemez. Sonra erkek o kadınla nişanlısıyla nikahlandığı vakitte o kadına mihrini vermesi lazım. Evlilikten önce baş başa geçirdikleri böyle bir 5 dakika baş başa geçirseler, cinsel anlamda hiçbir yakınlaşma olmasa bile mihrin tamamını vermek zorunda. İşte mihir olarak 150 gram altın mı verdi adam nişanlısına? Onun tamamını evlenmese bile geri almayacak şekilde vermesi lazım. Hocam evlenmedik ki biz. O zaman dini nikahın sorumluluğunu bilerek hareket etmek lazım. Peki o zaman ez cümle ne demek gerekir burada? Nişanlılar illa da dini nikah yaptırmak istiyorsa anne ve baba mutlaka o gençlerin resmi nikahlarını yaptırmalı. Ondan sonra dini nikahlarını yaptırabilirler ve bu sorumlulukları da dini sorumlulukları da bilmeli. Yarın ben bilmiyordum dememelidirler. Peki şu soruyu o zaman soralım. Nişan sırasında kıyılan nikah, nişan bozulmasından sonra sona erer mi? Erer mi? Ermez. Yani nişanlanırken dini nikah yaptınız, nişan atıldı, dini nikah atılmaz. Kocası onu boşaması lazım. Bir de genç delikanlı kızmış, boşamıyorum, ben nasıl olsa ikinci hakkım var, gider başka biriyle evlenirim derse sıkıntı başlamış demektir. O zaman o adamı bir şekilde o nişanlısından boşamaya, nişanlısını boşamaya razı etmek lazım.
Hatta gerekirse işte kadın, nişanlı kadın o nişanlandı ama dinen nikahlandığı kocasına ne diyecek? İşte ben bu takılarımı sana geri veriyorum. Efendim bu mihri geri veriyorum. Yeter ki beni dinen boşa diye o efendim nişanlısından kendisini boşamasını <coughs> isteyecektir. Öbür türlü birçok sıkıntılarla yüz yüze kalmak durumunda olacaktır. Onun için değerli dostlar, kıymetli ana babalar, evlat sahipleri, bu nişanlıyken dini nikahlanmanın dini sorumluluğu bilinmeli, resmi muamele yapılmalı. Ondan sonra illa gençler nişanlanacaksa böyle yapılmalı. Peki değerli dostlar, biz bundan evvel yaklaşık 7 hafta önce İslam hukukundaki aile hukuku meselelerini bu fıkıh sohbetlerimize, pazar günü akşamki fıkıh sohbetlerimize taşıdık. Takip edenler için onlar bilirler, boşanma, boşanmanın çeşitleri, boşanma sözleri, boşanma fiilleri, iddet müddeti, boşanan kadının bekleyeceği o süre, iddet müddeti, kadına evlilikte verilen hak, mihir, süt nikah, nikahta nikahlanması caiz olmayanlar, nişanlanma ve benzeri konuları konuşmaya gayret ettik. Yani kısaca bu haftaki ve bu akşamki dersimizde İslam'da aile hukukunu kısaca şöyle özetlemeye, sizlere soru cevap şeklinde aktarmaya gayret ettik inşallah. Bundan sonraki haftalarda başka konularla inşallah karşınızda olmaya gayret edeceğiz. Değerli dostlar, şunu daha evvel de söyledim, tekrarında fayda görüyorum. Bu tamamen bir irşat hizmeti, bir emr maruf hizmeti, bir din hizmetleri kısaca. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımızın kaynaklarından ve Din İşleri Yüksek Kurulumuzun efendim fetvalarından ve onların kurul kararlarından, mütalalarından istifade ederek hazırlamaya çalıştığımız bu hizmetimizi siz de lütfen paylaşarak, siz de lütfen dostlarınıza tavsiye ederek, hatta canlı yayın anında izleyememişseniz eğer YouTube kanalından izlemek suretiyle bu din hizmetine siz de katkıda bulunmanızı hasreten bu anlamda rica ediyoruz. Bizleri bugün bu saatte dinlediniz, izlediniz, evlerinize misafir ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah. Dünyada mutlu, huzurlu bir aile hayatı sürmeyi ve razı olduğumuz eşlerle yarın cennette birlikte olmayı, Cemalullah'ı seyretmeyi Cenab-ı Hak hepinize, hepimize nasip eylesin inşallah.
İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.